Bitcoin piyasasında, kripto para piyasasında neler oldu hemen bir kısaca toparlayalım, sonra Helin'den değerli yorumlarını rica edelim. Son yirmi dört saatte Bitcoin'de yüzde beş nokta otuz beş seviyesinde bir gerileme kaydedildi ve otuz sekiz bin dolar civarında işlem görüyor. Ethereum'da yine dört nokta otuz iki kadar bir gerileme vardı. Tether'de çok hafif yataya yakın bir yükseliş var. Ee, genel olarak piyasadaki haber akışına bakarsak Elon Musk'ın tweetleriyle başlayan bir gerileme furyası vardı. Hafif bir toparlanma çabası var piyasalarda. Hatta dün sanıyorum bir Bitcoin'de kırk bin dolar kadar da görüldü. Madencilik yasaklamaları var. Çin'den gelmişti ki Çin bu küresel kripto madenciliğinin yüzde altmış beşinin gerçekleştirildiği yer. Dolayısıyla oradan gelen yasaklama haberi anlamlı oldu kripto para piyasası için. İran Eylül ayına kadar yasakladığını duyurdu. E, haber akışı böyle. Teknik seviyeleri de alacağız senden. Öncelikle Helin, e, istersen şöyle bir genel toparlamayla başlayalım. Kripto paralar böyle bir toparlanma e, çabasında.
Evet, senin de üzerinde durduğun gibi bir toparlanma çabası var. Özellikle günlük grafiklerde test edilen yükseliş trendinin destek bölgesinden tepki alımları gelmeye başlamıştı. Evet, kritik direnç sayabileceğimiz bazı e, seviyeler test edildi. Özellikle Bitcoin dolar kanadında bizim de daha önce üzerinde durduğumuz kırk bin iki yüz direnci test edildi. Buradan bir miktar geri çekildi. Burası önemli çünkü aynı zamanda yukarıdan gelen bir düşüş trendini de kırmak için e, bu bölgeyi geçmesi gerekiyor. Özellikle kırk kırk iki bin bant aralığından pozitif bir çıkış yakalayabilirse buradaki e, reaksiyonun devamlılığı sağlanabilir diye düşünüyoruz açıkçası. Aşağıda trend desteğini kırmadığı sürece problem yok. Yeni bir dip yap-, yapmadığı sürece problem yok. E, hali hazırda yine incelediğimiz zaman hem ülkeler tarafından e, bir düzenleme seyri e, he, e, gelmesi planlanıyor. Hem dijital para çalışmalarına başlanacak. E, bu konuyla alakalı özellikle İngiltere'den güzel bir atak geldi dün. E, AVAX'la görüştüğünü açıkladı resmi olarak. E, bu konunun kapsamı e, araştırılıyor biliyorsunuz. Ukrayna'da, bizde ve e, Çin'de de benzer dijital para çalışmaları var. Ama Çin'den gelen bazı negatif haberler işte piyasada ne yazık ki stres yaratıyor.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de madencilik olayı.
Fiyatlamalara nasıl yansıdığını gördük Helin.
Gün itibariyle
O tarafa hemen bir geçelim mi? Fiyatlamalarda nasıl etkisi oldu Çin'den gelen haber akışının?
evet, e, açıkçası şimdi Elon Musk'la başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bazı açıklamalar stres yarattı ama Çin tam anlamıyla piyasada bir satış dalgası yarattı diyebiliriz. Ve e, daha önce Çin'in buna benzer birçok tutumu oldu. Hatta e, iki bin on dokuz yılında çok ciddi bir çöküşe de sebep olmuştu. Önce blok zinciri de destekliyoruz dedi, piyasa yukarı gitti. Sonra baktı ki kripto paralar yukarı gidiyor. Dedi ki kripto paralarla blok zincir ayrı şeylerdir. Sonra e, iki günde kazanımları geri silmişti piyasa. O yüzden biz Çin kanadından gelen bütün haberleri takip etmeliyiz. Senin de üzerine durduğun gibi madenciliğin çoğu Çin'de yapılıyor.
Teknolojik altyapısı, dijital para çalışmaları, kitlesi inanılmaz meraklı zaten teknolojiye ve güzel bir kullanıcısı var nüfusundan da kaynaklı olarak. Hem eğilimleri var hem nüfus fazla. Doğal olarak piyasada e, güzel bir paya sahipler ama negatif haber geldiği zaman biz e, inanılmaz derecede düşüşler görebiliyoruz. Sert düzeltmelere neden olabiliyor. Bu sadece Çin kaynaklı mıdır? E, yani hani biz zaten bir düzeltmede bekleniyordu. Bunu zaman zaman dile getiriyorduk zaten. E, ama ikisi birbirini dengelemiş oldu. Yine bu haber Çin'den geldi. Bugün yine İç Moğolistan'daki e, madencilik faaliyetlerini kısıtlayacak ve cezai yaptırımlara neden olabilecek haberler geldi. E, yine çekilme saatiyle aşağı yukarı benzer çok sert bir tepki verdi mi piyasa? Şu an itibariyle henüz böyle bir sert tepki görmüyoruz biz ama e, tabii ki de süreç içerisinde biz buradan gelen faaliyetleri takip edeceğiz. Neden? Çünkü e, zaten bu açıklamaların ardından ilk üç büyük e, mining firması, madencilik firması faaliyetlerini durdurma kararı almıştı. E, yine diğer taraftan baktığımız zaman e, tabii bu firmaların, diğer kalan bazı firmaların yeni yatırım yapmayacağı duyurulmuştu.
Evet.
Ve e, sonunda biz ne gördük? Aslında bir e, belki de orada madencilik ağında e, faaliyetlerde bir zayıflama söz konusu olabilir diye e, bir görüş bildirmiştik. Göreceğiz. E, pozitif reaksiyon gelir mi ona bakacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nden düzenlemelerle alakalı yine haberler gelebilir. Çünkü Biden yönetimi zaten buradaki boşlukları da e, açıkçası inceliyordu ve e, sabah itibariyle baktığımız zaman yine e, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı'ndan e, bu düzenlemelerin boşluklarının özellikle yatırımcıyı koruma konusunda e, sıkıntıya soktuğunu ve bir an önce gelmesi gerektiğini ifade eden açıklamalar e, geldi. Tabii böyle bir çekimserlik e, alanında ki aşırı satım bölgesinden çıkabilmiş değil henüz kripto para birimleri. Yani biz yavaş yavaş o kararsızlık bölgesini pozitif atlatmak zorundayız ki e, burada alışların devamı gelsin. O yüzden her zaman göz önünde bunları bulunduralım. E, destekler kırılmadığı sürece, trend destekleri kırılmadığı sürece e, şu an itibariyle bir problem gözükmüyor. Çünkü çok fazla soru geliyor. Sana da geliyordur eminim. Ayı piyasasına mı geçtik?
Evet.
Ne olacak?
Yoksa ayı tuzağı olarak mı kendini gösterecek bu süreç?
Tepe takla mı oluyoruz diye.
Ona da bakacağız.
Evet. Benim e, işte çektiğim bir trend var günlükte. E, tam denk gelen bölge ve iğne atıp panik yarattığı bölge bu trendin biraz altına sarkmış gibi gözüküyor ama e, oradan gelen toparlamalar bunun bir ayı tuzağı olabileceğinin de e, altını çiziyor açıkçası. Ki yaz aylarında gelmesi planlanan e, güncellemeler bizim için çok önemli.
Helin, orayı biraz detaylandıralım mı?
Cardano'da, Ethereum'da.
Çünkü e, biz programımıza başlarken hatırlarsan bilen bilmeyen herkese bu konuyu bir şekilde anlatacağız demiştik. Yani senin özellikle yorumların sayesinde ayı tuzağına girdiğini, yani e, hangi seviyelere gelirse orada biz ayı tuzağına girdiğini göreceğiz. Biraz daha detaylı anlatalım mı?
otuz binler kritik bölge. Burası panik e, yapmak için biraz daha yatırımcı kanalında e, takip edilen bir seviye. Bu, bu, bu bölgelere geldiğimiz zaman e, yatırımcı kanadında e, ya giriyoruz galiba, ayı piyasası geldi. E, düşüş devam edecek mi, derinleşecek mi? Yani otuz binlerdeki seyrini biz iki kez deneyip buradan toparlandığını gördük ve özellikle e, günlük grafiğin altını çizmek istiyorum. O bölge, yani o trendin geçtiği alan, e, bizim bültenlerimizden de takip edebilirler bu arada. E, bölgenin altına sarkmadığı sürece ya da kısa süreli e, test edip geri toparladığı sürece bir problem gözükmüyor. O, onu oradan kontrol edebiliriz. E, bir de e, bu güncellemelerle alakalı özellikle Ethereum ve Cardano kanadında güzel hareketler görüldü.
Evet.
Cardano çok güzel toparladı. E, hatta öyle söyleyebilirim ki bu e, alış satış bölgesini incelediğimiz zaman, aşırı alım, aşırı satım bölgelerini e, takip ettiğimiz zaman e, Ethereum ve Bitcoin'e nazaran biraz daha e, konumunu iyi e, seçtiğini görüyoruz Cardano'nun.
Cardano biraz daha son dönemlerin böyle parlayan yıldızı gibi.
O yüzden
Piyasa dominansı açısından da yanılıyorsam lütfen sen beni düzelt. Şu an beşinci değil mi? Bitcoin, Ethereum, Tether, Binance Coin, Cardano, X R P ve Dogecoin şeklinde gidiyor.
evet evet doğru doğru. Cardano çok güzel bir sükse yarattı ve şöyle bir durum var. Biz daha önce seninle yaptığımız yayında da bu Coinbase'in e, yani hangisiydi, radyo muydu, Business H T miydi çok anımsayamıyorum ama e, ne demiştik? Coinbase'in e, Cardano staking'i başladı. Bu Cardano için güzel pozitif bir haber demiştik.
Burada konuştuk Helin onu. Ben hatırlıyorum. İki hafta önce burada konuşmuştuk, evet.
Evet, <laughs> ben de hatırlarım. Ve şöyle bir şey geldi. Cardano Community açıklama yaptı. Cardano'ların yüzde yetmişi stake ediliyor diye. Yani bir e, kripto para birimi düşünün, yüzde yetmişi kilitlenmiş vaziyette. Bu da tabii bir arz kısıtı yaratan bir durum olduğu için o yüzden Cardano biraz daha hızlı toparlıyor ve Alonzo Hard Fork var yine yaz aylarında e, yapılacak ve DeFi projeleri.
Hemen o zaman araya giriyorum. <laughs> Bize hard fork'u da açıklar mısın?
Evet evet. Yani şimdi bu Alonzo Hard Fork'u ile birlikte biz yani geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz aylarda çok uzun zamandır Ethereum'un güncellemesini bekliyorduk. Ama Cardano e, bu konuda kurucusu da açıklama yaptı. Ben işte gecikmeyi sevmiyorum, Ağustos ayında Alonzo geliyor dedi. E, şu an Cardano yatırımcısı dört gözle bekliyor bunu ve DeFi projeleri eğer Alonzo başarılı olursa tam randımanlı bir şekilde çalışmaya başlayacak. Zaten Ethereum'un rakibi olarak adlandırılıyordu ama böyle tabanda güzel bir iyileştirme yapılması e, Cardano tarafındaki talebi de biraz e, körükleyecek gibi gözüküyor. Ama yine de tabii ki e, öyle bir periyottan geçiyoruz ki bir yandan çok güzel pozitif haberler var. Bir yandan da e, bu düzenlemeler hem madencilik tarafında hem yasal e, boşluklar nasıl oturtulacak, nasıl kapanacak, tamamlanacak, bunlar çok önemli olacak. E, hepsini bir bütün halinde değerlendirirsek teknik seviyeleri de ona göre daha rahat çözümleyebiliriz diye düşünüyoruz.
Evet, şimdi Helin seninle az önce Bitcoin'i konuşurken aklıma bir haber gelmişti. Onu aradım buldum.
Ee, şöyle Bitcoin tahminleri tabii dalgalanma dalgalanmalar oldukça Bitcoin tahminleri de e, biraz daha çeşitlenmiş durumda. Investors Hub'dan Clem Chambers yaptığı açıklamada Bitcoin'in önce çekeceğini, e, çökeceğini sonra yükseleceğini söylemiş. on bin dolarlara kadar geri çekilebileceğini, daha sonraki zirvenin de yüz yirmi bin dolar olacağını söylemiş. Sen nasıl bir yorum yaparsın bu konuya ilişkin? Bekler miyiz böyle bir hareket?
Yani şöyle söyleyeyim, e, şimdi belli seviyeler var, yatırımcıların da tuttuğu seviye bunlar ve e, baktığımız zaman altmış beş bin dolarlardan otuz bin dolarlara sarkan e, bir Bitcoin dolar paritesi var önümüzde. Yani bu düzeltme e, çok ciddi manada yaşandı. on binlere kadar düşmesi demek bir piyasaya olan e, artık hassasiyeti iyice derinleştirir.
Yatırımcı kalır mı on binlere kadar düşse?
E, nasıl oldu bu diye. Bu buralara gelmeden toplarlar diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü e, altmış beş bin dolardan düşünü biliyor musunuz otuz binlere, hadi oraya gitti diyelim, yirmi binlere düşen bir kripto para birimi var.
Çok sert çıkışlar olur, evet.
Çok hani ciddi düşüşün arkasından bu kadar ucuzlamış diye e, düşünüp girmek isteyen bir yatırımcı kitlesi çıkacaktır illaki.
Evet.
Özellikle kurumsallar. Biz on iki Mayıs'tan bu yana e, yaşanan düşüş sürecinde son on dört ayın en yüksek e, kurumsal alımlarının geldiğini, borsalardan cüzdanlara e, kripto para biriminin çekildiğini gördük. Yani e, iş buralara gelmeden zaten toplamaya başlayacaklardır diye düşünüyorum. Yani şu an itibariyle o bahsettiğimiz seviyeler Bitcoin dolar açısından çok ucuz gelebilecek seviyeler. O yüzden önemli. E, yani tabii ki neye e, dayanarak on bin dolar dendiği de önemli açıkçası.
Evet.
Ama şu an için benim öyle bir beklentim yok diyebilirim.
Çok.
Bir de şöyle bir şey var. Bir, bir, bir araştırma da ben bugün okudum. E, Bitcoin internetten daha hızlı büyüyor diye. Hem e, PayPal'dan hem internetten hem insanların mobil e, telefonlara olan entegrasyonundan daha hızlı, hatta iki katına varan bir hızdan bahsediliyor yapılan araştırmada. E, büyüyüp geliştiği söyleniyor. Ve şu an itibariyle baktığımız zaman aktif kullanıcılara yüz otuz beş milyon kullanıcı var. Bunun iki bin yirmi beş yılına gelindiği zaman e, bir milyar dolaylarına çıkacağı söyleniyor. Şimdi böyle bir büyüme gerçekleşirse zaten hacim de genişliyor demektir. E, piyasa derinleşiyor demektir. E, güzel fonlar giriyor demektir. E, büyüyen bir hacimde e, bu kadar e, tabii ki de yine volatilite yüksek olacaktır ama e, daha en azından traderlar sağlıklı kararlar e, verip bu tabana da yayılan bir süreç olduğu için piyasa da yansıyacaktır diye düşünüyorum.
Evet, şimdi
Ama tabii bu biraz daha uzun vade için öngörümüz.
sen ondan bahsedince yine okuduğum bir şey de benim aklıma geldi. Ee, tam olarak konuyu hatırlayamıyorum ama sen muhtemelen konuya hakimsin. Ee, şimdi Elon Musk'ın temiz enerji kullanımıyla alakalı olarak e, Bitcoin'e bir eleştirisi vardı. İşte ardından biz fiyat hareketlerinde de negatif hareketleri görmüştük. Londra'daki finans hub'ının sanıyorum e, çevresel kirliliği çok daha fazlaydı, değil mi? Dört katı kadar mıydı? Hemen sana bırakayım, sen lütfen bir düzelt o kısmını.
<laughs> Evet, yani e, Londra'da kullanılan, e, finans sektöründe kullanılan e, bu karbon emisyonlarının Bitcoin'in e, kat be kat daha fazla üzerinde olduğu konuşuldu.
Evet.
on dört katı daha fazla yükseklikte. Buradaki karbon emisyonu e, Bitcoin'in madenciliğinde ortaya çıkan emisyondan çok daha fazla. Bu sadece Londra. E, yani tahmin ediliyor ki yine bankacılık sektörünün e, kullandığı e, enerji enerji tüketimini, buradaki karbon emisyonunu hesaba kattığımız zaman, e, dünya ülkelerini göz önünde bulundurduğumuz zaman e, aslında Bitcoin madenciliğinin çevreye verdiği zararı bir daha düşünmek lazım. Yani e, tabii ki zaman zaman bazı şeyler daha fazla herhalde göz önüne e, geliyor. Bu konudaki e, furya var, dikkatler üzerine çekiliyor ama araştırmaların detayına baktığımız zaman e, zaten geleneksel finansın bunun çok daha fazlasını tükettiğini görürüz. Bir de şöyle bir durum var, e, gelişmeye dönüşmeye açık bir sektör. Yani biz burada bugün bir eleştiri yapıyoruz diyelim. Yani bizden kastım hani genel mesela Elon Musk'ın bu Bitcoin madenciliği konusundaki eleştirisi hemen karşılık buldu. E, Madencilik Konseyi kuruldu mesela.
Hı hı.
İçerisinde Elon Musk da var ve piyasanın bilinen isimleri de var. E, bu, bir aracılık eden e, bir e, kesim Elon Musk'la e, bilinen çevreyi bir araya getiriyor ve madencilik konseyi kurulmuş oluyor. Bundan sonra daha temiz enerji tüketmeye yönelik atılımlar gelecektir illaki.
Evet. Evet. Şimdi programımızın sonuna doğru yaklaşırken hemen tekrar bir numaramızı hatırlatalım istersen. beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı seksen bir seksen bir numarasından bize WhatsApp'tan yazılı olarak ulaşabilirsiniz. Sorularınızı A L B Coin Araştırma Müdürü Helin Çelik'e yönlendirebilirsiniz. Şimdi YouTube'dan izleyicimiz Şakir Bey bize demiş ki, e, X R P Ripple ile ilgili bir dava süreci vardı. Bu konuyla alakalı Helin Hanım'ın beklentileri nelerdir? Sürecin sonuna gelmek üzereyiz demiş.
Evet, do- doğru. Ee, yaz aylarından önce çözülmeyeceği zaten e, belliydi. Bunu zaman zaman dile getirdiğimiz olmuştu. Şimdi Ripple'da hem dava sürecini yakından takip edeceğiz. Eğer Ripple burada istediği başarıyı elde edebilirse, ki şöyle de bir durum var. E, bu dava sürecinde yara almış gibi gözüküyor ama arka planda ülkeler arasında yaptığı anlaşmalar e, ve buradaki bağladığı işler çok daha fazla hız kazandı.
Öldürmeyen acı güçlendirmiş mi Ripple'ı Helin? Helin? <laughs>
Biraz hırs yaptılar <laughs> galiba, özellikle Ripple yönetimi e, ve çok sa- e, saldırgan bir şekilde davaya hazırlanıyor. Bir avukatlar ordusu var e, ve defalarca şunun üzerinde duruyor. Biz bahsettiğiniz kapsamda olan bir yönetim değiliz. E, burada X R P ayrı, Ripple yönetimi ayrıdır ve gün gelecek X R P E, dijital para birimlerine bir köprü olacak e, söylemleri vardı ve bununla alakalı bir aksiyon aldıklarını da biliyorum açıkçası.
Evet.
Şu an e, hazır Ripple'dan bahsediyorken X R P'nin de e, grafiğine bakıyorum.
Bakalım.
E, sıfır doksan dört ile bir bant aralığında, e, dar bant aralığında sıkışmış e, durumda. Burada yatay eksende ilerliyor. Bir, birin üzerinde tutunması X R P açısından çok önemli. Burası hem de dokuz günlük hareketli ortalamanın denk geldiği bir bölge. Eğer burayı kırarsa direkt olarak bir yirmi beşe kadar sıçrama yaratabilir. Sonrasında ise bir kırk bir kırk yediyi takip edeceğiz ama bir eğer buralara gelirsek yukarıda bir kırk ile bir kırk yedi bandına gelirsek e, düşüş trendinin oluşmaya başladığı e, bölgeye denk geleceğiz. Burada tepki satışları meydana gele-, gelebilir. O yüzden dikkat etmekte yarar var. Şu an itibariyle yine dönüp e, bakacak olursak sıfır doksan dört bir bant aralığından çıkış yönü sonraki hamlesinde belirleyici olacak. Aşağı bir sarkma e, yaşarsa eğer e, buradaki yükselen e, trendin, yani e, yükseliş trendinin destek bölgesi olan sıfır yetmişlere kadar çekilme normal karşılanabilir X R P kanalında.
Evet, şimdi bize Mustafa Bey sormuş, demiş ki kendisi yıl sonu Bitcoin hedef fiyat tahmininiz nedir?
Yani şöyle söylemek lazım. Direkt yıl sonu hedefimiz e, şudur demek bence biraz e, haksızlık mı oluyor acaba?
Değil mi?
E, çünkü şöyle bir durum var. Şimdi ülkelerin içerisinde olduğu bu düzenleme süreci, pozitif haberler vesaire, bunların hepsini kattığımız zaman e, tabii ki farklı bir manzara da karşımıza çıkabilir. Ama şöyle bir e, şey verebiliriz. E, eğer biz bir Fibo çalışması yaparsak, burada da test ettiği dip seviyeleri göz önünde bulundurursak, buraya çekersek yukarıdaki Fibo seviyeleri çok e, uçuk rakamlara <laughs> kadar çıkıyor. Yani e, özellikle altmış beş bini geçerse biz kademeli olarak yetmiş yedileri, seksen dörtleri ve e, hani sonrasında nasıl derler, belki de yüzlere doğru kademeli bir ilerleyiş söz konusu olabilir ama bu yıl sonunu mu bulur? Ben her zaman şundan yanayım. E, bir seviyeyi, bir e, kripto para birimini kademeli olarak izleyip daha önce test ettiği yerden nasıl bir dönüş aldığına bakmadan e, bir sonraki hamleyi, bir sonraki level'ı e, söylemek biraz e, güç, yani söylenir ama ne derece tutarlı olur? E, bu önemli. Hani iki sene önceden e, beş yüz altı yüz bin dolar olacak diye tahmin yapıp e, şu düşüşü tahmin edebiliyor musunuz?
Değil mi?
Mesela altmış bin dolardan otuz bin dolara düştü. Şimdi beş sene sonra oraya gelip bekleyene kadar yatırımcı burada yüzde elli, yüzde altmış değer kaybına uğradı mesela oralardan almış olsaydı. O yüzden bence şöyle yapalım. Biz her zaman kademeli takip edelim ama bu dip Fibo seviyesine yukarıda nereye gidebilir açısından değerlendirecek olursak her zaman bakalım. İlk anda şunu diyebilirim. altmış dört bin beş yüz kırılırsa yetmiş üç bin, sonrasında da yetmiş yedi seksen dört binlere kadar potansiyeli var ilk etapta.
Ben bugün bu yayına
E, sonrasında da biraz önce bahsettiğim seviyeler.
bugün bu yayına bir manşet atacak olsaydım herhalde bu son cümleni atardım.
Öyle mi?
Evet, yani <laughs> çok beklenen bir yorumdu çünkü ve iddia, yani şöyle iddialı, e, dinleyenlerimizin de dikkatini çekeceğini düşündüğüm bir başlık olurdu.
<laughs>
E, istersen bir şey tarafına da gidelim mi Helin? Senle dijital yayınımızda konuşmuştuk stablecoin'lerin rekor seviyeye ulaşmasıyla alakalı olarak. Stablecoin birikmesi ne anlama gelir yatırımcılar açısından? E, bu kapsamda e, rekor miktarda U S D C basıldığından da bahsetmiştik seninle. Bunun tepe, e, Tether dominansı üzerindeki etkilerini de konuşmuştuk. Arzu edersen o tarafını bir toparlayalım.
Evet, evet. Ee, şöyle bir durum var. Şimdi e, çoğu borsada artık e, stable coinler üzerinden, yani sabit kripto para birimleri üzerinden e, kripto çiftlerinden alış satış yapılıyor. Yani e, Bitcoin U S D T, Ethereum U S D T paritesi üstünden alışlar satışlar yapılıyor. Şimdi ben burada bu paritede işlem yapmak için bir e, stable coin almak zorundayım. Onu alacağım cüzdanıma, sonrasında U S D T e, çaprazında işleme gireceğim. Şimdi biz U S D T e, ya da işte U S D C dediğimiz e, stable coinleri stokladığımız zaman burada bir alış pozisyonu kovalıyoruz manasına gelebilir. Neden? Borsadan çıkmıyorum. Bunun yerine e, değerini çok da e, kaybetmeyecek, işte dolara entegre olan, dolara fixlenen bir kripto para biriminde duruyorum aslında. E, bir nevi kriptolarda nakitte duruyorum diyebilirim. Uygun bir pozisyon bulursam gireceğim demek ki. E, alış ya da satış eğer hangi yöndeyse. Şimdi buradaki birikim yatırımcının vazgeçmediğini ve bir pozisyon peşinde olduğunu gösteriyor. E, diğer taraftan dönüyoruz. E, mesela yükseliş başladığı an Tether'in dominansında da düşme meydana geliyor. Yani aslında Tether'de duran yatırımcı bir şekilde alış pozisyonuna girmiş manasına geliyor.
Hı hı.
Ve rekor miktarda da U S D C basıldı. Artık öyle bir e, talep var ki e, arz yaratılmaya çalışılıyor açıkçası. E, şimdi böyle bir durumda stable coinlerin artması burada e, ana haliyle belki de bir acaba yükselişin habercisi mi olacak diye akıllara getiriyor. Çünkü düşüşle birlikte zaten pozisyonlar bozuldu, Tether'e dönüldü. Ağırlıklı olarak Tether'e dönüldü. Yani stable coin'lere dönüldü diyelim.
Evet.
E, burada bekliyorsa, çıkmıyorsa demek ki satışını da bozduysa yeni bir alış mı yapacak acaba düşüncesi yaratıyor. Ve dominans seviyelerini de takip ettiğimiz zaman örtüşen bir durum var. O yüzden biz bu süreç içerisinde bir tane madde daha ekleyelim. Stable coin'lerin durumu. Bunları da takip ed- edebilir yatırımcılar.
Peki o zaman yatırımcılara bir şunu e, söyleyelim. Önümüzdeki dönemde bir sonraki yayınımıza kadar hangi coinleri yakından takip edebilirler? Hem teknik seviyeler açısından hem de haber akışı açısından bakarsak.
Ee, Evet, X L M takip edilebilir. Cardano'yu zaten her <laughs> zaman söylüyorum biliyorsunuz. E, Cardano'da hem e, temelindeki o zincirdeki güzellikleri, burada yaratılan pozitif etki hem de yaz aylarında meydana gelen güncelleme biraz itici güç olacaktır. Ethereum, O G N e, linke belki bakılabilir. E, bu, bu kripto para birimleri göz önünde bulundurulabilir diyoruz.
Peki Helin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim çok fazla bir şey yok. Genel itibariyle toparlanma sürecine bakalım. Trend desteği kırılmadığı sürece panik yapmayalım. Panik satışları yapmayalım. Kaldıraçlı işlem yapmayalım. E, çünkü piyasa dengesini, yönünü bulmaya çalışıyor açıkçası. Bu süreç içerisinde e, haber akışlarının ortasında kalmış durumda. Teknik seviyelerde de tam e, hareketli ortalamalar bölgesinde. E, o yüzden e, belki de e, kaldıraçlı işlemleri ben zaten hiçbir zaman her, her yerde söylüyorum bunu. E, yeni yatırımcı ta-, tercih etmemeli.
Evet.
E, tercih edenler de belki bu aralar biraz ara vermeli. Onun dışında hmm, düzenlemeler, Çin'den gelen haberler her zaman göz önümüz, göz önünde bulundur, bulundurulsun diyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz değerli yorumların ve katkıların için. A L B Coin Araştırma Müdürü Helin Çelik bizlerleydi. Toparlayalım. Bitcoin geçen hafta otuz bir bin dolara kadar geriledikten sonra yeniden yükselerek iki yüz günlük hareketli ortalamasının sınırında. Biz de haber akışını inceleyeceğiz. Teknik seviyeleri inceleyeceğiz. Programın tamamını izleyebilirsiniz sosyal medya hesaplarımızdan. Teşekkürler, tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz, hoşça kalın.